Projemin adı Mini İHA, Mini Drone olarak geçiyor. Projemin amacı uzaktan FPV olarak uzaktan görüntü alarak ve kumandamla yöneterek cihazımı pistlerde daha iyi uçurabilmek. Projemizin amacı buydu. Projemize de yerli İHA'lardan esinlendik. Asıl amacı bütün yazılımını ve bütün birleştirmelerin hepsini biz yapıyoruz. Yarışmalara katıldım. Geçen yıl 16. Uluslararası MEB Robot Yarışı'na katılmıştık. İkinci ve üçüncü olduk. İleride Baykar gibi yerli firmalarımız adına çalışabilmek ve daha güzel sistemler yaparak yerli İHA'larımızı daha geliştirebilmek istiyorum. Yeteneklerinizi keşfedip olabildiğinizin en iyisi olmaya çalışın.